Elif merhaba. Okula geç kalmış gibisin. Serviste kapıya yaklaşıyor. Elif, mümkünse asansörü kullanmamalısın. Eğer kullanman gerekiyorsa kimseyle yüz yüze bakmamalı ve konuşmamalısın. Servis aracında tek başına oturman gerekiyor. Serviste de çok gerekli olmadıkça konuşmamalısın. Arkadaşlarını çok sevdiğini biliyorum. Ama hem senin hem onların iyiliği için bir süre böyle mesafeli olmanız gerekiyor. Covid-19 çabuk bulaşıyor ama mesafeyi korursak bulaşmasını engelleyebiliriz. Elif, arkadaşlarınla yiyecek, kalem, silgi alışverişi yapmamalısın. Hastalık dokunduğun yüzeylerden de bulaşabilir. Elif, tebrik ederim. Tam bir sosyal mesafe uzmanı oldun. Elif, kimden saklanıyorsun? Aa, saklambaç oynuyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Sosyal mesafeye de uygun. Bak, sosyal mesafeye uymak o kadar da zor değil. Oyun bile oynayabiliyorsun. Ebe geliyor, saklan. Elif, kantinde de sosyal mesafeyi korumalısın. Biraz geri adım atmalısın. Bak, zeminde nerede durman gerektiğini gösteren işaretler bulunuyor. Bu işaretlerin olmadığı durumlarda sosyal mesafe kuralımız en az 1,5 metre. 4 adım gittiğinde yaklaşık 1,5 metreye karşılık gelir. Aferin Elif. Şimdi sosyal mesafen çok iyi. Mesafeyi ölçmek her zaman kolay olmayabilir. Onun yerine istersen yerde bir kapı, bir öğretmen masası ya da bir araba hayal edebilirsin. Dikkat etmen gereken en önemli konular el yıkamak, maske kullanmak ve sosyal mesafeye uymak.